Bu müze yalnızca eczacılığın tarihsel serüvenine tanıklık eden bir mekan değil. Aynı zamanda bilimin ve sanatın buluştuğu bir mekan olarak kapılarını bizlere açıyor. Müzemiz geçmişe bir saygı duruşu olmakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğe ve sanata da kucak açıyor. Bu müze genç eczacılar için bir ilham kaynağı, tarih meraklıları için bir keşif alanı ve sanatseverler için yeni bir buluşma noktası olacaktır. Diliyorum ki her ziyaretçi burada hem bilimin ışığını hem de sanatın sıcaklığını hissetsin.
Kurumları kurum yapan tarihlerine sahip çıkması, mesleklerin geleneklerine sahip çıkmaları, müzecilik meselesi Türk Eczacıları Birliği gibi bir kuruma yakışan bir işti. O yüzden çok kıymetli buluyorum yapılan işi.
Bugün kültür ve sanat için böyle bir müze kuruluyor. Çok teşekkür ediyorum Türk Eczacıları Birliği'ne. Umut ediyorum genç kardeşlerimiz, eczacılarımız bu müzeyi sık sık ziyaret ederler. Meslek örgütlerinin neler başardığını görürler.
Yeni Moda Eczanesi'nin yüz elli senelik sürecinden sonra bu müzede müze eczane olarak tekrardan hayat bulmasının sevinç ve gururunu sizlerle paylaşmak isterim.